Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler ve tabii ki oyuncularımızın yepyeni Instagram paylaşımlarını getirdim. İşte birbirinden güzel paylaşımları sizlere takdim ediyorum. Umarım ki bu videolardan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz videoların devamını devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.